Şimdi bir gün Bektaşi'nin bir tanesi hocayla beraber çölde ilerliyorlar. Hoca diyor ki ya diyor benim diyor bir namaz kılayım da diyor sen şu ağacın altına bir dur. Bektaşi diyor tamam. Hoca başlıyor namaza yarım saat, bir saat, bir buçuk saat neyse namazı bitiriyor. Bektaşi diyor sen ne yapıyorsun namaz kıldın sen böyle ya? Bektaşi diyor ki ya diyor benim diyor bir gün önceden kazam vardı diyor onu kıldım diyor. Geçen haftadan da bir kaza vardı onu da kıldım falan. Ondan önceki hafta da vardı kaza onu da kıldım. Bektaşi sinirleniyor dedi tamam. Ondan sonra neyse az daha ilerliyorlar. Bu sefer Bektaşi hocaya diyor ki hoca diyor hele diyor sen dur diyor bir de diyor ben namaz kılayım. Bizim Bektaşi bir namaza başlıyor. Ya o iki saat, üç saat, dört saat. Ondan sonra namaz bitiyor. Hoca diyor ki Allah senin belanı versin. Sen ne kadar böyle borcun varmış ya. Ya diyor ne borcu hoca efendi diyor ya. Ben diyor bugünü kıldım, yarını kıldım, önümüzdeki haftayı kıldım, önümüzdeki ayı da kıldım diyor. Ula diyor işte öyle diyor namaz mı olur diyor ya diyor. E kardeşim diyor bu mübarek diyor senin diyor veresiyeyi diyor kabul ediyor da diyor. <laughs> Benim peşin namazımı kabul etmeyecek. <laughs>